Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, bugünkü törenimizde önce Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah'a Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih edilecek ve sonrasında Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah tarafından Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Malezya en yüksek ulusal taç nişanı tevcih edilecektir. Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı, Sayın Malezya Kralı Majesteleri, şimdi yüksek müsaadelerinizle tevcih edilecek nişanlar hakkındaki bilgileri arz ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı gerekçesi. Türkiye Cumhuriyeti ile Malezya arasındaki dostluk ilişkilerinin geliştirilmesine yapmış oldukları değerli katkı ve çalışmalardan dolayı 2933 sayılı Madalya ve Nişanlar Kanunu'nun gereğince Cumhurbaşkanlığı kararıyla Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah'a Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih edilecektir. Efendim, şimdi Malezya en yüksek ulusal taç nişanı gerekçesi. Majesteleri Kral Türkiye ziyareti sırasında iki ülke arasındaki mükemmel ilişkiler sebebiyle Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a en yüksek ulusal taç nişanını tevcih edeceklerdir. Bu nişan Majesteleri Kral tarafından yabancı devlet başkanlarına ve en seçkin kişilere verilen en yüksek nişandır.
Değerli konuklarımız, şimdi yüksek müsaadelerinizle Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah'ın özgeçmişini arz ediyorum. Malezya Kralı Majestelerinin özgeçmişi. 1 Temmuz 1975 tarihinde Pahang eyaletinin Veliaht Prensi olarak atanmış ve 23 Ekim 1977'de Veliaht Prensi olarak ilan edilmiştir. 15 Ocak 2019 tarihinde 6. Pahang Sultanı olarak tahta çıkmıştır. Majesteleri Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah 24 Ocak 2019 tarihinde gerçekleştirilen Malay Yöneticileri Konferansı'nda 16. Malezya Kralı olarak seçilmiş, 31 Ocak 2019 tarihinde yemin ederek görevine başlamıştır. Değerli konuklarımız, şimdi nişanların tevcih törenine geçiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı'yla Malezya en yüksek ulusal taç nişanını tevcih etmek üzere Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah'ın sahne teşriflerini arz ederim. Efendim, şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah'a Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı'nı tevcih ediyorlar. Efendim, şimdi de Malezya Kralı Majesteleri Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Malezya en yüksek ulusal taç nişanını tevcih ediyorlar.
Efendim, nişan tevcih törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim efendim. Efendim, şimdi sizleri bu gece özel olarak hazırlanan konserimizle baş başa bırakıyoruz.